Yakın dostum bu kadar acele ettiren şey de nedir?
Senin bu inadın.
Allah Allah. Neymiş bu benim inadım? Merak ettim.
Senin de yarışmaya katılmanı istiyorlar.
Hayır.
Neden Akif, neden? Hem bak yarışmaya ödül de koymuşlar. Bir bakarsın birinci olmuşsun. Bir denesen. Ne dersin?
Olmaz dedim.
Peki ama neden Akif? Neden?
Çünkü vatan için yazılacak bir milli marş için para asla alınmaz.
Akif! Eğitim Bakanı olan Hamdullah Suphi Bey'in de bir ricası var. Bir düşün derim.
Peki, yazacağım. Ama bir şartım var.
Nedir şartın?
Eğer yarışmada birinci seçilirsem verilecek olan ödülü bana değil, Yardım Vakfı'na verecekler.
Tamam Akif, tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Yahu bari ödülün bir miktarını kendine alsaydın.
Bence şansını fazla zorlama Hasan.
Tamam tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Ben gidiyorum. Sen de eserini yaz. Sonunda ikna oldu. Sonunda. Ama ödül almaması onun için kötü oldu. Giyecek bir paltosu bile yoktu. Bu ne yüce gönüllülük. Kendisi için değil, millet için istiyor. İyi ki senin gibi dosta sahibim. İyi ki Akif.
Allah'ım, öyle bir eser yazayım ki bu millete layık bir eser olsun. Yardım et Allah'ım. Yardım et. Hoş geldin Hasan.
Hoş buldum. Sağ ol. Beni çağırmışsın. Bu kadar çabuk mu?
Bu eseri yazarken çok düşündüm. Çünkü bir milletin bağımsızlığını, bir milletin iradesini, bir milletin bu vatan için gözünü kırpmayıp canını bu vatan uğruna veren bu milletin insanlarına bu eser layık olmalıydı. Sarıkamış'ta bu vatan için donan şehitlerimizi düşünerek bu eseri yazdım. Mehmet Muzaffer'in Çanakkale Savaşı'nda ordunun tekerleğe ihtiyaç olduğu dönemde sabaha kadar uyumayıp bedeli Çanakkale'de ödemiştir yazısını paranın arka yüzüne yazması kadar bu eser de bu milletin evlatlarına layık olmalı. Bu eser gazilerimize, şehitlerimize, bu milletin istikbali için mücadele eden bu milletin evlatlarına layık olmalı. Tek bir isteğim var. O da Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.